Almancı Çolo kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Almancı Çolo ailesine güzel bir video yapmak için geldim. Şimdi arkadaşlar <clears throat> sizlerle biraz iltica hakkında konuşacağız. Sizlerden çok soru alıyorum. İltica edersek ne olur? Başımıza ne gelir? Almanya'da iltica etmek zor mu? Kolay mı? Bu tarz şeyler üzerinde biraz konuşacağız. Öncelikle şunu söyleyeyim. İltica etmek istediğiniz menşeye hiçbir yerde yakalanmadan gelmeniz lazım. Dublin'e takılmamak için. Dublin dediğimiz olay ne? Almanya'ya gelmek istiyorsanız, Avusturya'da yakalandıysanız, parmak izi verdiyseniz, Almanya'ya girdiğinizde sizlere, sizler daha önce madem can güvenliğiniz yoktu, madem can güvenliğinizden dolayı sıkıntı yaşıyordunuz, bir Avrupa ülkesine gelerek sıkıntınızı gidermek için yola çıktınız. Ve gelirken Avusturya'ya girdiniz, girmiş bulundunuz. Orada parmak izi verdiniz ve neden orada yaşamıyorsunuz? Yani sizler gitmek istediğiniz Avrupa menşesine başka bir Avrupa menşesinde yakalanmayıp parmak izi vermemeniz gerekiyor. İkinci olaya gelelim. Diyelim ki geldiniz. Bir akrabanız var. Bir akrabanızın evinde kalıyorsunuz ve iltica sürecinizi beklettiniz. Hiçbir yerde yakalanmadınız ve beklettiniz. Bir ay kadardır da oradasınız. Bulunduğunuz süreci Heim'dekilere, yani kamp sürecindeki memurlara söyleyeceksiniz. Memurlar size şunu söyleyecek. Bir ay boyunca kimin evinde kaldınız? Neden hemen gelip iltica etmediniz? Neden e, bir an önce işlemlerinizi başlatmadınız? Yani iki haftadan fazla kalmanızı tavsiye etmiyorum. Gitmiş olduğunuz herhangi bir Avrupa menşesinde hemen bir an önce ilticanızı edin. Diyelim ki iltica edeceksiniz, aile bireylerinizden birkaç kişinin bulunduğunuz Avrupa menşesinden evi var ve siz o evde kalabiliyorsunuz. Kampta kalmayıp evde kalabilir misiniz diye bir sürü soru alıyorum. Evet arkadaşlar, sizler diyelim ki Almanya'ya geldiniz. Almanya'da abiniz, ablanız ya da daha önce birinci derece ya da ikinci dereceden akrabalarınız var ve evlerinde kalabiliyorsunuz. İltica ettiğinizde kalacak yerim var, ben orada kalabilirim ee, diye sorabiliyorsunuz. Zaten size müsaade edecekler. Sadece şunu söyleyecekler. Termin tarihlerinde kampa gelip gitmeniz lazım. Artı üç günde bir gelip kartınızı okutmanız lazım. Akbil gibi düşünün. Girdi çıktı yapmanız gerekiyor. Çünkü biz de bilelim ki sizler buradasınız.
Bir diğer husus. İltica ediyoruz, delillerimiz yok. Delilleriniz yoksa zaten iltica etmenizi gerektirecek bir durumda yok. Ya da delilleriniz yok ama yaşadığınız belli başlı sıkıntılar var. Irkçılığa maruz kaldınız, dışlandınız, şey yaptınız, bunun gibi bir sürü şey. Arkadaşlar, ülkenin neresinde olursanız olun, Türkiye'de de olsanız biri size hakaret ettiğinde ya da tehdit ettiğinde ya da Kürt veya Alevi ya da başka bir şey olduğunuzdan dolayı sizlere hakarette bulunuyorsa onu o kişiyi gidin polise te- şikayet edin arkadaşlar. Polise şikayet ettikten sonra tehdit mi alıyorsunuz? Gidin şikayet edin. Edin arkadaşlar. Edip belgenizi elinize alın. Bilsinler artık. Partiye üyeliğiniz var. Partiye üyelik kartınızı alın yanınıza. Partiye bağış mı yaptınız? Bağış fişini alın yanınıza. Diyelim ki tehdit aldınız ve tehdit mesajları mı var? Evet. Diyelim ki darp mı edildiniz? Fotoğraflar mı var? Evet. Diyelim ki biri sözlü hakarette bulundu ama o sırada biri video çekti. Video sunamazsın ama videonun içindeki resimleri sunarsın. Bakın burada burada bu oldu. Diyelim ki darp edildin. Hastaneye gidip darp raporu almalısın. Diyelim ki yıprandın, psikolojikmen iyi değilsin. Hastaneye gidip psikolojik tedavi görmen gerekiyor. Hani diyelim ki kız kaçırdın ve ailesi peşinde. Birçok şehir değiştirmen gerekiyor. Çünkü Almanya şunu diyor. Bak Türkiye seksen bir ilden oluşuyor ve seksen beş milyon nüfusa sahip. Bu kadar insan içinde sizi nasıl buluyorlar? Sizler şunu diyeceksiniz. Biz şehir değiştiriyoruz ama her seferinde bizi bulabiliyorlar. Ee, değiştirdiğiniz şehirdeki adres beyanlarınızı yanınızda bulundurmanız lazım. Bunların hepsi gerekiyor. Mahkemeye gireceğiz. Bize e, ne soracak hakim? Arkadaşlar üç gruptan üç olaydan e, soruluyor. İlticaya girdiniz, mahkemedesiniz. Sizlere önce sağlık, sağlığınız şu an yerinde mi diye sorarlar. İfade verebilecek durumda mısınız diye sorarlar. Herhangi bir sıkıntınız yoksa ifademizi verebilirim. Bir problem yok diyorsunuz. Bir tercüman oluyor ve karşınızda bir hakim oluyor. Hakimin karşısında iki monitör. Hakim bir monitörden sizin söylemiş olduğunuz yerleri araştırır, araştırırken diğer bir klavyeden de söylemiş olduğunuz ifadenizi yazıyor. Tercüman aracılığıyla. Benim tavsiyem ne? Hakim konuşurken hakimin yüzüne bakın. Hakim kale alındığını ve dinlenildiğini sansın, bilsin zaten. Böyle bir şey. Çünkü ben konuşunca kişi benim yüzüme bakmazsa ben o kişiyi kale almam. Bu da bir gerçek. Mahkeme üç kısımdan oluşuyor. bir. Kişisel bilgilerin. iki. Neden geldin? üç. Şehre geri dönsen başına ne gelir? Bu tarz sorulara maruz kalacaksın. Hiç takılmadığın yerden de soru sorabilirler. Hiç önemli olmayan şeyi de sorabilirler. Ya da çok önemli olan bir şeyin üzerinde çok da durabilirler. Arkadaşlar bunu bilin. Bunun dışında Sizler e, vergi levha, vergi numaranızı, e, onun dışında adres beyanınızı, sağlık kartı işlemlerinizi, banka kartı işlemlerinizi yapmanızı tavsiye ediyorum. Hayma mı gittiniz? Bir an önce dil kurslarına yazılın. Çünkü arkadaşlar sizler adaptasyon dediğimiz olayı yerine getirirseniz Almanya evet şunu söylüyor. Sen çalışmadın, devletten geçindin ama bu süreçte ne yaptın? Ben bu süreçte sertifikalar aldım. Nasıl sertifikalar? İlk yardım, yaşlı bakım, e, güvenlik sertifikası, e, Alman, Almanya, Almanca dil sertifikası. Ben bu tarz sertifikaların peşine düştüm ve bunları aldım diyorsunuz. Yani bir süre sonra adaptasyon yaptığınızı görür ise bir nebze olsa işinize yarar. Ne konuda iltica ederseniz biraz sıkıntı olur. Yüz kızartıcı suçlar. Zina, artı hırsızlık, artı devlet,
Kavgalar.
kavga. Yani bu tarz şeylerde evet biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunun dışında size ne söyleyebilirim? Sizler hayma girdiğiniz takdirde boş durmayın arkadaşlar. Resmi çalışabiliyorsanız çalışma izniniz nasıl çıkıyor onu da söyleyeyim size. Şimdi çalışmak istiyorsunuz. Arkadaşlar yol ifadesi dediğimiz olaya gittikten sonra sizlere üç ay geçerlilik süresi olan bir Ausweis verecekler. Yani yeşil bir üç yapraklı Ausweis dediğimiz kimliği verecekler. Kimlik üç ay için geçerli. bir ay geçirdikten sonra kalacak iki ay. Bu iki ay süreci içinde hemen bulunduğunuz sosyaldeki hayma gidip Ausweis süremi uzatmak istiyorum diyebilirsiniz. Sizlere bir termin tarihi yani randevu tarihi alacaklar. Randevu tarihiniz geldiğinde yabancılar polisine gidip Ausweis'inizi yenileyeceksiniz. Oradaki memurlar çalışmak istiyor musunuz diye sorarlar. Sor, vera, diyelim ki sormadılar. Sizler söyleyeceksiniz. Ben bir iş yeri buldum, çalışmak istiyorum. Lütfen bana buna uygun bir form verir misiniz? Oradaki polis memurları ya da oradaki memurlar sizlere bir e, form verecekler. Sizler bu formu alacaksınız. Yeni almış olduğunuz Ausweis'larınızla, adres beyanınızla çalışmak istediğiniz yere gideceksiniz. Formu vereceksiniz. Onlar formu dolduracak. Sizler avukatınız varsa avukatınız aracılığıyla, yoksa da kendiniz yabancılar polisinin posta kutusuna götürüp atabilirsiniz. İki hafta içinde ya da iki hafta hemen iki hafta bittikten hemen sonra sizlerin bulunduğu Heim'ın posta kutunuz varsa posta kutusu, yoksa sosyaldeki memurlara toplu olarak postalara gidiyor. Bunlar hangi odanın diye numaraları yazıyorlar ve sizlere böylelikle postunuz gelmiş oluyor.
Çalışma şeyiniz geldikten sonra çalışabilirsiniz. Arkadaşlar, benim size tavsiyem çalışırken maaşınız neyse bütünüyle gösterin. Çünkü hem dinen yasak, e, kul hakkına girmek, e, vergi kaçırmak, hem de Almanya'nın hiç sevmediği şey. Sizler Almanya'nın hangi işin ne kadar maaş alacağını Almanya az çok biliyor. Diyelim ki şunu da Almanya hesaplıyor. Çalışmak istediğiniz yer sizi ucuz çalıştırabilir. Ama şunu yapıyor. bin euroya çalıştırmaz kimsesi. Herkes en az verginiz hariç bin iki yüz bin beş yüz euro kadar alabileceğiniz işler verirler. Yani, e, bu işten işe değişebilir ama ben bir garsonluk için söyleyeyim. Garsonluk yaptığınız en az bin beş yüz, bin üç yüz, bin iki yüz kadar maaş alırsınız. Vergiler hariç. Vergiyle beraber iki bin euro bir maaş göstermek zorunda. Yani sizler bayağı bir bin göster, yarısını elden alayım diyemiyorsunuz. Derseniz bu ileride sizin için kötü olur. Çünkü sizler Almanya hükümetini dolandırmış, e, olursunuz. Bunu da fark ettiklerinde bu da bir deport yeme süreci, e, e, sebebidir. Diyelim ki mahkemenize red geldi. Arkadaşlar, benim tavsiyem her zaman bir avukatla, e, ilerlemektir. Yani sizler diyelim ki yol ifadesine girdiniz. Yol ifadesinden sonra hayma geçtiniz. Arkadaşlar hemen bir avukat tutun. Bu avukata ilk görüşme ücreti ödemek istemiyorsanız avukatla görüşüp anlaştıktan sonra bakın benimle ilgileneceksiniz, davamla ilgileneceksiniz, bana yardımcı olacaksanız ben sizin avukatım olmanızı istiyorum diyeceksiniz. Sonra sizler her ay taksit olarak ücretinizi ödeyeceksiniz. Bir gün belirleyeceksiniz. İşte atıyorum bir ile onu arasında her ay birin, bir ile onun arasında ben gelip taksitim neyse ödemek istiyorum diyebilirsiniz. Kimse sizden bütün olarak parayı talep etmez. Şimdi ise yeni, e, iş saatlerine göre avukatlar kişiden kişiye, davadan davaya değişen ücretler talep edebiliyor. Ya da eyaletten eyalete. Ama benim bildiğim kadarıyla dokuz yüz ile iki bin euroya kadar da değişebiliyor yeni güncel para sistemine göre. Hani şu an duyduğum kadarıyla birçok insandan bunu duyuyorum. Arkadaşlar sizler bunu nakit olarak bir seferde vermiyorsunuz. Her ay yüz yüz ya da elli elli bir şekilde ödeyebiliyorsunuz. Bunda herhangi bir problem yok. Bunun dışında sizler herhangi bir suç işlememeniz lazım. Bir kavgaya girmemeniz lazım. Hırsızlık gibi suçlardan, e, herhangi birinden sorumlu olmamanız lazım. Yani buradaki insani kuralların hepsine uymanız gerekiyor arkadaşlar. Bunlara uyduğunuz takdirde emin olun iltica süreciniz gayet iyi ilerleyecek. İlticanıza red gelirse de avukatınız zaten bir an önce itiraz eder ve süreci uzatır.
Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Sizden ricam kanalımı beğenip e, abone olup zil butonunu aktif hale getirirseniz beni mutlu etmiş olursunuz. E, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız da arkadaşlar e, takipte kalın. Zil butonunuzu aktif hale getirin. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi günler, iyi akşamlar, hayırlı sabahlar diliyorum. Hoşça kalın.